Merkez Bankası Aralık ayı enflasyonuna ilişkin değerlendirmelerini yayınladı. Detaylarına bir bakalım.
Merkez Bankası Aralık ayı fiyat gelişmeleri raporunda yıllık enflasyonun tahminlerin altında kaldığına dikkat çekildi. Raporda yıllık enflasyonun yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi ile son enflasyon raporunda sunulan tahminin orta noktasının altında tamamlandığı ifade edildi. Raporda Aralık'ta aylık tüketici enflasyonunun yaklaşık yarısının gıda grubundan geldiği belirtilerek, yıllık enflasyonun sebze ve kırmızı et fiyatlarında gözlenen yüksek artışların etkisinin belirgin olduğu, hizmet grubunda ise aylık fiyat artışının yavaşladığı kaydedildi. Aralık'ta aylık kira enflasyonundaki zayıflama eğiliminin devam ettiği ifade edilen raporda, akaryakıt fiyatlarındaki gelişmelerle uyumlu olarak ulaştırma hizmetleri fiyatlarının gerilediği aktarıldı. Aralık'ta doğalgazın aylık tüketici enflasyonuna etkisinin sıfır virgül yirmi dokuz puan ve yıllık enflasyon etkisinin ise sıfır virgül kırk yedi puan olduğu vurgulandı. Raporda doğalgaz etkisi arındırıldığında mevsimsellikten arındırılmış tüketici enflasyonunda geçen aylara kıyasla bir miktar artışın gözlendiği kaydedildi. Bu dönemde B ve C endekslerinin yıllık değişim oranlarının sıfır virgül yetmiş beşer puan artarak sırasıyla yüzde altmış sekiz virgül sıfır iki ve yüzde yetmiş virgül altmış dört olduğu ifade edildi. Raporda bu dönemde kiralardaki aylık artışta yavaşlama eğiliminin devam ettiği kaydedilerek diğer taraftan alt grup yıllık enflasyonun iki virgül yetmiş yedi puan yükselişte yüzde yüz sekiz virgül elli sekiz seviyesine ulaştığı aktarıldı.